O en büyük acıyı, evlat acısını Samsunlu bir ailede yaşıyor. 9 yaşında lösemiye yakalanmış, bu amansız hastalığı yenmeyi başarmıştı 17 yaşındaki genç. Ailesi pandemi döneminde daha rahat etsin, riskten uzak kalsın diye İstanbul'dan memleketleri Samsun'a göndermişti MERTCAN'I. Fakat korkunç son onu Samsun'da, Karadeniz'in soğuk sularında buldu.
9 yaşında kansere yakalandı. Maalesef onu yendik. Maalesef diyorum çünkü şimdi kaybettik.
En büyük acıyı yaşıyor, evlat acısını. Küçük bir umudu var ama denize baktıkça o azgın dalgaları görüyor. İşte o dalgalar adeta kıyıyı değil umudunu dövüyor.
Yaşatmayı beceremedik. Yaşatamadık.
17 yaşındaki Mertcan Yanak ilkokulda lösemiye yakalandı. 5 yıl süren mücadelenin ardından hastalığı yenmeyi başardı. Pandemi nedeniyle baba Hasan Yanak oğlunu tedbir amacıyla İstanbul'dan Samsun'a gönderdi.
Mertcan Yanak ve 3 arkadaşı serinlemek için 3 gün önce bu sahile geldiler. Hep birlikte suya girdiler. Deniz şu anda olduğu gibi de dalgalıydı. Arkadaşlarının yanından uzaklaşan Mertcan Yanak dalgaların arasında bir anda kayboldu.
Deniz öyle azgındaki arama ekipleri bile dalgalarla güçlükle mücadele edebildi.
Deniz görmüş olduğunuz gibi oldukça dalgalı, fazlasıyla dalgalı hatta. Bakın Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı dalgıçlar zor da olsa şu anda denize girdiler ve deniz dibinde arama yapıyorlar. 3 gündür devam eden yoğun dalgalardan dolayı arama çalışmaları oldukça güçlükle sürdürülüyor. Ona rağmen bakın Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı ekipler bu zor şartlara rağmen gördüğünüz gibi arama çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.
3 gün oldu ama Karadeniz hala Mertcan'ı geri vermedi.
Aramalar hem havadan hem de karadan yürütülüyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı helikopter şu anda deniz kıyısını tamamen tarıyor.
Hasan Ayşe Yanak çifti deniz kıyısında arama çalışmalarını takip ediyor. Babanın tek isteği evladının bulunması.
Çok zahmetler verdik. Biz aylarca, senelerce hastanelerde uğraştık. Ama burada kaybettik. En azından ölüsünü bulabilseydik.
Anne Ayşe Yanaksa küçücük de olsa hala yüreğinde Mertcan'ın sağ salim bulunacağı umudunu taşıyor. Evladının hırkasına sarılarak iyi bir haber bekliyor.